Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Denklemlerde yok etme ya da yerine koyma iki tane metottan biri genellikle çok uygulanıyor. Bu iki metodu da uygulandığı soruları şöyle bir beraber söylemeye, beraber incelemeye çalışacağız. Şimdi kısacık burada e, anlatmaya çalışmışız. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerde denklem sistemi dediğimiz iki tane denklemin oluşturduğu e, bu ikiliye denklem sistemi diyoruz. İki metottan biriyle çözümlenir. Mesela iki x artı y beş ve x artı üç y on. İki tane denklem var burada. Dilersek yok etme metodu yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Mesela iki x artı y beş, x artı üç y on iken biz burada x'i yok etmeyi tercih etmişiz. Şu ikinci denklem bu x'in katsayısı iki olduğu için eksi iki ile çarpılır ki eksi iki x oluşsun. Alt alta topladığımızda onlar gidebilsin. Mesela burada iki x artı y beş dokunmamışız. Şuraya eksi iki ile genişlettiğimde her birini eksi iki x, eksi altı y, eksi yirmi olur. Taraf tarafa topladığımızda bunlar gider. Y eksi altı y'den eksi beş y, beş eksi yirmiden eksi on beş olur. Y üç buluruz. Sonra burada ya da burada yerine y eşittir üç yazarak x'e de ulaşabiliriz. Yerine koyma nasıl? Örneğin iki x artı y beş, x artı üç y on iken ben x'i yalnız bırakıp x gördüğüm yere on eksi üç y yazsam, sonra iki x artı y'de götürüp iki kere x değil de on eksi üç y deyip buradan e, sadece y'li denkleme dönüştürsem bunu tekrar y'yi bulur, oradan e, y gördüğüm yere üç yazarak x'e de ulaşabilirim. Bunları yapacağız kabaca. Şimdi hangi yöntemi kullanacağınız keyfinize kalmış ya da sorunun e, size müsaade ettiğince, sayıların, rakamların size müsaade ettiğince e, bir, birini seçebilirsiniz. Mesela burada x artı beş y on, iki x artı y sekiz. Burada şu yukarıyı örneğin eksi iki ile çarpalım. Eksi iki x oluşsun. Burada yukarısını eksi iki ile çarptığımızda eksi iki x eksi on y eşittir eksi yirmi gelir. Aşağısı da iki x artı y eşittir sekiz. Taraf tarafa topladığımızda bunlar gider. Eksi dokuz y eşittir eksi on iki gelir. Yani y buradan her iki tarafı eksi dokuza bölsek eksi on iki bölü eksi dokuz olur ki artı olacak zaten. on iki bölü dokuz. Bunu da üç de sadeleştirdiğimizde y'nin dört bölü üç olduğunu söyleyebiliriz. Mesela burada y sorulduğu için x'i yok etmek daha mantıklı. E, çünkü direkt zaten size sorulan şeye ulaşabiliyorsunuz.
Mesela burada da x sorulmuş. Y'yi yok edelim. Eksi y var. Burada artı üç y var. Şimdi ben burayı üç ile genişletsem eksi üç y olur. Artı üç y ile zaten birbirini götürür hale gelir. üç ile genişleteyim. dokuz x eksi üç y eşit olur üç kere yirmiden altmışa. Burası x artı üç y eşittir on. Taraf tarafa toplayalım. Bunlar gitsin. dokuz x artı x'ten on x, altmış artı ondan yetmiş. Her iki tarafı ona bölecek olursak x'e direkt ulaşmış oluruz. Yine benzer bir soru. X soruluyor. Şimdi x soruluyorsa yerine koyma metoduyla da yapabiliriz. Hatta oradan yapalım. O halde ben y'yi istemiyorum. Y gördüğüm yere x'li halini yazabilirim. Y eşittir buradan beş eksi x diyebiliriz. Şurada yerine yazsak ne olur? yedi x artı on bir y demeyeyim de beş eksi x diyeyim ona. Bu doksan ikiye eşitmiş. Bu on biri dağıtacağım şimdi içeriye. yedi x artı on bir kere beş elli beş eksi on bir x eşittir doksan iki. Yani elli beş eksi dört x eşittir doksan iki oldu. Bunu bu tarafa atalım. Eksi dört x ne olacaktır? doksan iki eksi elli beş yani sanırım otuz yedi gelir. O halde x eksi otuz yedi bölü dört olur değil mi? Her iki tarafı eksi dörde bölecek olur isek. Bazen de son soruda da ondan bahsedelim. Bazen de e, x ya da y değil de toplamları farkları sorulabilir. Ayrı ayrı bulmanız gereken sorular da olabilir ama özel bir durum keşfederseniz de oradan yararlanıp sonuca direkt de ulaşabilirsiniz. Mesela burada x artı y toplamı istenmiş. Şöyle yapsak üç x eksi iki y var. Burada da iki x eksi üç y var. Birbirinin böyle simetrik halleri gibi duruyor değil mi? Şöyle yapalım. Bu büyük olan ifadeden sonuç olarak üç x eksi iki y'den küçük olan ifadeyi iki x eksi üç y'yi taraf tarafa çıkaralım bu sefer. Şimdi çıkarmayı nasıl yapacağız? üç x'ten iki x çıktı. X kaldı. Eksi iki y'den eksi üç y çıkıyor. Yani şöyle oluyor. Eksi iki y'den eksi üç y çıkıyorsa eksi iki y eksi x'ten artı üç y geliyor. Aslında burada artı y oluşuyor. yirmiden on iki çıktı sekiz. Bakın direkt x nedir y nedir bilmeden x artı y eşittir sekiz olduğunda buradan bulabiliyoruz. Bu tarz sorularda gelebilir ya da sorunun içinde böyle şeyler de aramak durumunda kalabiliriz. Bundan da bahsedeyim istedim. Evet, inşallah faydası olmuştur. Kısaca bu tarz sorulardan bahsettik sizlere. Bir sonraki videoya kadar iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun.